kıyamet kopana kadar sürmesini istediğim o seri. Abi, Abi devam et İstanbul insanı işte bir tane gülen yüz yok. Anksiyete ondan korkuyor. Kolay gelsin. Dur kardeşim. Gün günlerden pazartesiymiş. Nasıl? Samet <laughs> <laughs> <ma, mühsüzü>, <laughs> <Afiyet olsun. Gülüyor> <laughs> ne yapıyorsun? Samet. Afiyet Ne diyorsun? Allah bu seriye arka sokaklar ömrü versin amin.